Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Yepyeni bir ev yapma challenge'ıyla birlikteyiz. Bugün kardeşim Meraklı'yla Sincap Akiltoş yarışacak. Çok güzel evler yapacaklarını düşünüyorum. Ama en güzel evi siz seçeceksiniz. Yani birinciyi siz belirleyeceksiniz. Meraklı ve Sincap, bize biraz bilgi verin. Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, bir çizgi film var ya, e, Gumball muydu neydi, Gumball mıydı? İşte onların evini yapacağım. Ne kadar benzetebilirim bilmiyorum ama deneyeceğim. Güzel. Sincap, sen ne yapacaksın?
Ee, ben de örümcek bebekten öğrendiğim bir ev yapacağım. Umarım hoşunuza gider.
O zaman hemen başlayabiliriz. Nasıl evler yapacaksınız çok merak ediyorum. İzleyelim bakalım. Gumball çizgi filmini biliyor musun Örümcek Çocuk? Evet, tabii ki biliyorum meraklı. Ama pek izlemiyorum o çizgi filmi. Ben hiç kaçırmam. Biliyorum, sen hep izliyorsun. Örümcek Bebeğe de alıştıydın. O yadakiler ne öyle? Maymun mu? Ne maymunu kardeşim ya? Kimisi tavşana benziyor, kimisi hiçbir şeye benzemiyor meraklı. Bak, anne ve baba tavşan. E, Gumball kedi, Darwin balık, bir de Anais var, o da tavşan. Nasıl bir aile bu? Yarısı tavşan, yarısı kedi, yarısı da balık. Her neyse. Sen şimdi bunların evini mi yapıyorsun kardeşim? Mavi renkli güzel bir evleri vardı. Evet evet, mavi bir evleri var. Bak biliyor musun? O kadarını biliyorum meraklıcım. Sincap, sen ne yapıyorsun? Yoksa sen de Adventure Time'daki Finn ve Jake'in evini mi yapıyorsun? <laughs>
Hayır örümcek çocuk. Çizgi filmde gördüğüm bir evi yapabilecek kadar usta değilim daha. Başka bir şeyler yapıyorum.
Sincap, senin yarışmaya katılmak istemediğini duydum. Doğru mu? Doğruysa da ne oldu da fikrin değişti acaba?
Evet, katılmak istemiyordum. Çünkü Minecraft'ta ev yapmaktan hiç anlamıyordum. Ama örümcek bebek çok ısrar etti. Katılmazsan çok üzülürüm dedi. Ben de o üzülmesin diye yarışmaya katıldım. Kaybedecek neyim var ki?
Peki ev yapmayı öğrenebildin mi?
Evet, örümcek bebekle çalıştık. Bana bir sürü şey öğretti.
Güzel. O zaman meraklının işi çok da kolay olmayacak.
Bilmiyorum ama kimin kazandığı önemli değil. Ben sadece örümcek bebek üzülmesin diye katıldım.
Anladım Akiltoş. Örümcek bebeği çok seviyorsun anlaşılan.
O benim dostum örümcek çocuk.
Benim bir sürü dostum var ama üzülmesinler diye yarışmaya katıldığım olmadı hiç.
Benim başka dostum yok örümcek çocuk.
Akiltoş, biz de senin dostunuz ki neden öyle diyorsun?
Teşekkür ederim örümcek çocuk.
Arkadaşlar, Akiltoş eskiden sincap değildi, biliyor musunuz? Sincap'a nasıl dönüştü bilmiyorsanız bakın yukarıda Akiltoş nasıl sincap oldu yazıyor. İşte orada izleyebilirsiniz. Akiltoş, sana çok önemli bir soru sorabilir miyim?
Tabi sorabilirsin.
Tıyı'dan kuş gelse, bir makine yaptım gel seni yeniden insana dönüştüreyim dese, ne dersin, eski haline dönmek ister misin? Yani kırmızı yüzlü, kırmızı gözlü ve kafasında boynuzları olan o eski haline dönmek ister misin? Yoksa sincap olarak mı kalmak istersin?
Ee, birincisi, evet insana dönüşmek isterim. Ama bunu Trıvıdankus'un yapmasını istemem. Çünkü ona güvenmiyorum. İkincisi, ben küçükken, yani küçücükken Trıvıdankus beni kaçırmış ve üzerimde korkunç deneyler yapmış. O yüzden boynuzlu, kırmızı suratlı çirkin bir insana dönüşmüşüm. Yoksa ben de sizin gibi normal bir insan olacakmışım.
Evet dostum, başından geçenleri öğrendim. Ama hiç merak etme. O Tıvıdankuş ettiklerin cezasını bir gün bulacaktı Akiltoş. Sen hiç merak etme dostum.
Evet ama polis hala yakalayamadı. Oğlunu ve Miniş denen o çam yarmasını yakaladılar. Ama Trıvıdankus'la Abuzi kaçtı ve hala bulamadılar.
Harry Potter'a gittin mi Akiltos? Belki Harry Potter seni insana dönüştürebilir.
Gittim meraklı. Çanki Çunki otu bulmam gerekiyormuş ve o otu hala bulamadım.
Anladım dostum. Ama çaresi varmış bak. Bir gün mutlaka bulursun aradığını. Artık Akiltos'a soru sormayı bırakayım da yahat yahat evini yapsın. Meşgul ediyorum.
Önemli değil örümcek çocuk.
Meraklıyı izlemeye devam ediyoruz. Evinin yarısını bitirdi galiba. Evet, önemli bir kısmı bitti. E şimdi evin arkasını yapıyorum. E, Gumball'ların evinde evinin arkasında da kapı var ve pencereler var. Buraya da böyle büyük bir pencere yapacağım çatının olduğu yere. Evet, güzel. Şuraya da şu direkleri koyayım. Alt kısmı kapatacağım. Alt taraf kullanılmayacak. Bu duvarları kuvarsla kapatacağım. Yan tarafı ve öbür tarafı da kapatacağım. Evet, oraları kapattım arkadaşlar. Şimdi çatının kenarlarını ahşapla kapatacağım. Daha güzel görünsün diye. Yukarıda da bir örümcek var. Nereden geldi oraya bilmiyorum ama bize bakıp duruyor. Beni takip ediyor. Sanırım baka baka ev yapmayı öğrenecek. Bu taraf tamam. Heh, şurası da vardı. Çekil bakayım oradan. Evet. Orasını da yaptım. Sıkılmayın diye o kısmı atlıyorum arkadaşlar. Ama bakın yaptım orayı. Şimdi buralara e, kuvars basamak koyuyorum. Evet. Tamamdır. Şimdi kenarlardan devam ediyoruz. Bu tarafa doğru gideceğiz. Aynı şekilde de burayı yapacağım. Yukarı doğru. Ve aşağı doğru.
E hadi, heh, tamam. Bu kenarı da yaptım mı basamak işi tamamdır. İşte bu kadar. Tamam. Şunları kıralım. Şöyle bir bakayım. Tamamdır. Bir de önden bakayım. Güzel. Şimdi pencereleri koyalım. Kenarlara beyaz koyacağım. E, ortaya da kahverengi koymayı düşündüm ama onu siyahla değiştirebilirim. Şimdi önce bir kahverengiyi koyayım. Kapısını da takalım. Arkadaşlar arka camları da koyuyorum. Tamam, bütün camları koydum. Oraya da bir kapı koyalım. Şimdi ön kısma gelip oraya bir merdiven yapmam gerekiyor. Böyle gri taştan bir merdiven yapacağım oraya. Merdiven de tamam. Şimdi de kapının üstüne böyle e, gölge olması için e, ne diyorlar ona? Bir şey yapacağım ama ismini bilmiyorum ama önce şuraya yapayım. Burasını bu şekilde. Heh. Şuradan devam edeyim. Evet, kuars basamak koyuyorum. Bir tane blok, bir basamak daha, bir blok. Buraya da blok ve bir basamak. Tamam, güzel görünüyor. Heh, şimdi geldik burayı kapatmaya. Şöyle dört tane direk dikiyorum önce. Sonra da yine kuars basamakla bu üstünü kapatacağım. Şöyle devam ediyorum. Şurayı kırdık. Heh, tamam. Şimdi buraya da ahşap basamak koyacağım. Tam şuradan bir sıra koyuyorum. Sonra bunun üstüne bir sıra daha koyacağım. İşte böyle. Buraya da cam koyalım. Burayı unutmuşuz. Evet, bayağı bitti. Heh, şimdi arkadaki merdiveni yapıyorum arkadaşlar. Güzel, yanları da kapatacağım. Şu delikleri kapatıyorum. Tamamdır. Evet, böylece evin dışını tamamladım. Şuraya da bir halı koyalım. Mavi halı. Uyumlu olsun. Şu pencereyi de unutmuşuz ama pencereden önce şuraya ahşap koyuyorum. Ahşap basamaklar. Şöyle.
Arkadaşlar evin dışı bitti. Yalnız şuraya e, beyaz kuarstan bir yol yapacağım. Önce bir sıra kazıyorum bunu. dört blok genişliğinde. İşte böyle de bir yol yaptım. Evin dışında yapacaklarım bitti. Şimdi de içine giriyorum. Şuralara biraz meşale koyayım. Evin içi aydınlık olsun. Ee, başka ne koyabiliriz? İşte evin içini istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Yatak, müzik kutusu, fırın, büyü masası, crafting table, fırın. Fırını söylemiştim zaten. Ve tablolar. Evet, buraya sandık koyacaktım. Heh, oldu. Birkaç tane de tablo koyacağım. Hiç sevmedim o tabloyu ama dursun bakalım şimdilik. Evet, şuraya camı kapattı. Tamamdır arkadaşlar. Evin dışı da içi de bitti. Benim evim hazır örümcek çocuk. Tamam meraklı. Evet, evin dışından görüyorsunuz arkadaşlar şu an. Evin dışını görüyorsunuz. Aklınızda tutmaya çalışın. Birazdan Sincap'ın eviyle karşılaştıracaksınız çünkü. Evet, evin içinde görelim bir kez. Bayağı boş kalmış meraklı. Evet, öyle oldu. Meraklı teşekkürler. Şimdi de Sincap'ın evine bakıyoruz. Sincap sen ne yaptın bakalım?
İşte benim evimde böyle.
Vay, çok güzel bir eve benziyor Sincap. Haydi içini göster bize.
Hemen gösteriyorum. İşte böyle. Her yerde tablolar var. Boş kalmasın diye tabloyla doldurdum. Sandık, yatak, müzik kutusu, meşale ve iki katlı benim ev, görüyor musun? Yerlerde ahşap. Nereye koydun fırını gördün mü? Crafting table da orada. Ve üstünde de kocaman camlar var. Ve tablolar.
Çok değişik bir ev yapmışsın Sincap. Ben beğendim açıkçası. Meraklı'nınki de güzel ama seninki de güzel. Hmm, gayet güzel. Eminim seyircilerimiz de beğenecekti. Ve kararsız kalacaklardı acaba hangisi daha güzel diye. İkinizinki de güzel olmuş doğrusu.
Bir de şöyle dışarıdan bakalım.
Evet evet gayet güzel. İki katlı arkadaşlar. Ee, dışarısı odundan yapmış Sincap. Herhalde sincap olduğu için. <laughs> Bakın orada bir e, beyaz camdan kocaman bir pencere var. Ok işaretine benziyor. Ön tarafta da üçgen şeklinde büyük bir pencere var. Evet böyle güzel olmuş. Tebrikler Sincap.
Teşekkürler örümcek çocuk.
Arkadaşlar şu an Meraklı'nın evini görüyorsunuz. Bir kez daha. İkisini kolayca karşılaştırabilin diye tekrar gösteriyoruz. Bir de içinden bakın.
İşte böyle arkadaşlar. Düşünün, taşının, kararınızı verin. Hangi ev daha güzel olmuş bunu lütfen yorumlara yazın. Ona göre birinciyi seçelim. İşte bu kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.